Kar mı oldu biraz zamanı oynama işi. Abi sen şaka mı yapıyorsun dayı ya? Yozgat. 8-7 lobisi güzel gol. Yapma abi ya. Ağla Fener. Aptal mısın? Ben Fenerbahçe'yi mi temsil ediyorum? Geri zekalı. Şu kaleyi ya.
Bile böyle ritmi yok, bana beat mi yok, sandın hit mi yok, baba gitmiyor, trap bitmiyor. Tek büyük kimse demez homie. Top 2 top 3 yanımda brownie. Rest in peace top, rest in peace. Ben Fero Ferhat Yılmaz bana nonly. Görmedim böyle bir şey küçük homie.
Şu kaleyi ya. Hayatımda böyle bir şey görmedim. Şaka gibi ya. Abi oyuna yeni başlamış gibi. Ya siktir amına kodumun piçi seni. Bu evladı. Senin amına koyarım. Almanya'nı siktir git orospu evladı seni. Şu kaleyi ya. Yes! Dans edelim hadi. Şu kaleyi ya. Güzel. Aklına Eko mu geldi? Şu kaleyi ya. Hak ettim. Maxi lütfen. Şu kaleyi ya. Taylan konsol oyun Kadir Hoca Mertcan var olacak, izler miyiz? Vallahi zor gibi abi ya. Emre Kayır VL yayınındayız. Lan!
Rafa
Demir parmaklıklardan bir pencere.
Bu çocuk harika.
Marcela. Biz bugünlere gelmedik acele. Yanımda bebeler her gün macera. Eski
Çengelimizi alalım şurada. Hoppa. İkon. Şaka değil mi? <laughs> Gider vurdu kalbim. Seni çok sevmiyorum ama şu an seviyorum galiba. Şu kaleyi ya. Tamam Emre Kayır gel. Bugün iyi koçluk yapıyorsun. Bravo Emre Kayır. Ver oğlum bir Mbappe. <laughs> Yok artık. Şaka mı?
Bu oğlum? Aa mümkün yok. Aa. Oğlum yok, mümkün değil. Duyuyor. Derdin mi var, tasan mı? Nasıl? Şu kaleye ya.
Bilgiye ulaşmak için şu kaynakları inceleyebilirsiniz. Wikipedia, Emre Kayır hakkında detaylı bilgiye ulaşmak için Wikipedia sayfasını ziyaret edebilirsiniz.
Ne diyorsun ya sen? Oğlum Samsung'a para mı verdin Emre Kayır?
tr.wikipedia.org bağlantısı. YouTube kanalı. Emre Kayır'ın kendi YouTube kanalı, oyun video, röportajlar ve daha birçok içerik bulabilirsiniz. YouTube bağlantısı. Emre Kayır hakkında merak ettiği başka bir konu var.
Tamam ne Emre Kayır'mış ya. Hey Google. Ege Arseven.
Kişi hakkında isteğinize yardımcı olabilecek kadar yeterli bilgiye sahip değilim. Ben bir geniş dil modeliyim ve iletişim kurabilir. Çok çeşitli komut ve sorulara İnsan
Annene sıçayım senin.
Out in the street, they call it murder.
Jam rock, camp where the thugs them camp at. 2 pound up in a van back. It inna your handbag, your knapsack, it inna your backpack. The smell of your girlfriend.